O halde inek obası olsun.
Olmasın.
Oymak Bey'imiz flamamızı hazırladık bile.
Dur bakayım. Aa ben eşol eşek. He?
Şaban!
Ne?
Evet, obamızın adı İnek Obası'dır. Hayırlı uğurlu olsun yavru kurtlarım benim.
Şimdi dayı anlat bana. Ne senin derdin?
Ne anlatayım? Oğlum bak.
Bizi Kolmar'ın göbeğine diktin amına koyayım.
Çek şu taraflarda çek. Şöyle al. Karşıyı görsünler. Bak Kolmar merkezdeyiz şu anda. Tamam mı? Merkez parktayız. Şimdi mesele 2 gün önce bir iddiaya girdik. Tamam mı?
Aha.
Yaparsın yapamazsın dediler. Seni de çağırmamın sebebi her şeye ortak koşuyorum seni ama tamamen dil bilmediğim için.
Hı.
Yok efendim işte ben dedim ki işte ot gibi hayat yaşıyorsunuz. Bir bok yok yaşantınıza falan filan dedim buradakilere.
Hı.
Yok işte sen ne yapacaksın? Cart curt dedim, bir şey yapmama gerek yok amına koyayım. Buraya ben bir şey yapsam möğletirim bile dedim. Yaparsın yapamazsın dediler. Şimdi geldik o iddiamız yerini bulsun diye, tamam mı? İnsanları möğleteceğiz.
Peki möletebileceksin mi? Ölecekler mi?
Yani şu anda biramızı aldık, tamam mı?
Tamam.
Nedir onun adı? Gelenlere bardakla bira ikram edeceğiz. Tabii 3 defa möğleme karşılığında. Akşama kadar neyi yakalayabilirsin? Şöyle bir kağıdımız var. Yazdık üzerine. Tamam mı?
Ne yazdık bakalım.
Aynen. Fransızca yazıyor, Allah kahretsin ki. Bir defa möğleyene çay, iki defa möğleyene süt, üç defa möğleyene bira.
Tamam.
Altta da not düştük. Elimizde çay ve süt kalmamıştır. Mecbur 3 kere möğleyip <laughs> möğleyecekler.
Sike sike mööleyeceksiniz. <laughs> Aa bak çevrede şu şekilde.
Gelsinler. Vallahi.
Güzel bir ortam.
Ne amına koyayım.
Çok köpük çıkıyor.
Köpüklü olacak zaten. Biraz dediğin köpüklü olur amına koyayım.
Hatta ne yapak biliyor musun? Bence bir bardak doldur, tamam mı? Bir bakalım yanındaki de ikram edek.
Fransızca sende. Yapıştır amına. Benden de bir barmen olurmuş ha.
Tamam da full köpük dolduruyorsun amına koyayım.
İşte mi amına koyayım? Bunu patlattıra getirdik. Beklemesi lazım.
<laughs>
Bir saat şimdi <laughs> o ineklerin süt verir gibi. Dur. Beklemesi lazım oğlum. Beklese konuşsun amına koyayım. Elimizde patladı. Biraz savaşı mı başlatsak bununla biz? He?
O niye o kadar köpüklü oldu ya dayı?
Vallahi işte mi amına koyayım? Şuna bak.
<laughs> Yavaş yavaş dibinden geliyor.
Oğlum millet meraklı mı anasını satayım. Bunu ben içmem ki. Vallahi. Şuna bak.
Çok hızlı dolduruyorsun. Yavaş yavaş bas.
Abi tamam. Hızlı yavaşım var amına koyayım. Ha işte. Ananı sikeyim.
Bekle. Oğlum bunlar... Bekle amına koyayım, kapat kamerayı. Monsieur. Monsieur. Yeah. Madam. Allah.
Aa, köpeği boğuyor lan.
Yok oğlum, onlar oynaşıyorlar.
Lan boğuyordu amına koyayım.
Madam. Yeah. Yeah.
Yapıştır ona, yapıştır ona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Free, free.
Hey.
Little bit.
Yok, yeah. Yeah. Nasıl öğreteceğim bunları, gel.
Adam İngiliz. Fransızca bilmiyor ki.
Amına İngiliz. Neyse. Bir Fransız şeyi olarak ikramda bulunalım. İlk müşteri gibi düşün.
Tamam.
Yeah. Oğlum bunu ben içmem ki amına koyayım.
Tabii doğrudur ama bir de mesela hapşurduğun zaman bütün organların dururmuş. Kalbin dahi duruyor yani o esnada. Mesela.
It will be beer. <laughs> You're welcome, you're welcome.
Bunlar Afrika ineği dostum.
Afrika ne?
Bunlar Afrika ineği. Gel. Oğlum bunlar beleşe gidecek bizim biralar amına koyayım.
<laughs> Bana diyor. Bak arkadaşları çağırdı, arkadaşları geliyor.
Ben mi? Yok oğlum, bunlar gafile amına koyayım. <laughs> Yam yam gibiler, iki tane ikram ettik diye. Hepsini mi boşaltak amına koyayım? Şuradan bir kişiyi möğletsem yeter amına koyayım. <laughs> Karşılığında iddia büyük.
Neyine girmiştin iddiaya sen?
İsviçre'de veya Almanya'da gece hayatı oldu.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş.
Bütün masraflar, her şey dahil.
Bir gece. Her şey dahil.
Madam! <laughs> Madam! Ali Baba'nın çiftliği. Monsieur, monsieur ölür amına koyayım. Kalp krizi falan geçirir de. Öleceği var zaten amına koyayım. Gelir bizden bilirler yarak gibi. Müslüman. Yes. Yeah. <laughs> Bunlar oğlum bugün İngilizler basmış lan burayı.
Harbiden ha.
Oğlum o değildi. Biz Türk'üz. Fransa'dayız. Karşımıza çıkan hep İngiliz amına koyayım. Hep gelen İngiliz amına koyayım. Ne yaptık?
Olduğumuz yer çok turistik bir yer o yüzden.
Sınırı falan mı geçtik amına koyayım? <laughs> En son ben karşıya kaçak geçmeye botla demişlerdi amına koyayım. Yürüyerek var mıydı İngiltere? <laughs> Monsieur. Dayı gel. Yapış.
Anlat.
Niye?
No. No.
Muslim.
ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض.
Bunların hepsi turist amına koyayım ya.
He.
Bugün çarşıya niye gitmemiş de buraya gelmişler amına?
Bura ne? Bura çarşı değil mi amına koyayım?
Ne amına koyayım sikim böyle çarşı ya. Gitsin de öbür tarafta amına koyayım. Sahte Venedik var, orayı gör.
<laughs> Sahte Venedik.
Burada yarak mı var amına koyayım?
<laughs>
Vallahi. Teyzem ölürsün sen, içme. Bence de. Gel teyzem gel. Gel gel. Gel 8 çizerek göndereceğim.
8 çeyrek mi gün?
Dayıcım bira içer misin dayıcım?
<laughs>
Biye? Oui?
Gratuit, gratuit. Ouais, on a marqué qu'est-ce qu'il fallait faire.
Qu'est-ce qu'il faut faire?
En fait,
Parce que mon mari veut absolument boire une bière, c'est pour ça que je vous demande, c'est quoi l'histoire?
vous connaissez le vache.
Ouais.
Si vous faites le bruit du vache, en fait, c'est pour un vidéo YouTube, vous voyez. Si vous faites le bruit du vache, vous pouvez boire un verre de bière.
Mon mari.
Ok, ça marche, merci beaucoup.
Ne diyor şimdi kendileri?
Ne yazdığını sordu dedi. Ne yapmamız lazım dedi bira içmek için.
Okuması yok muymuş amına koyayım? Burada ne yazıyor?
Adam şimdi kocasını yollayacakmış.
Yollayacak mıymış?
Ha öyle dedi. Kocamı yolluyorum dedi şimdi.
Hadi bakalım kocası yaş. Çıkarsa kötü amına koyayım. <laughs> Adam gelir akşama kadar burada möğlese biz ne bu yiyeceğiz amına koyayım. Si tu ve vaş bière.
Si tu fais.
Si tu fais. Amını sikeyim bu Fransa.
Hüseyin mi lan o?
Aha.
Hüseyin var.
Salut.
Hüseyin lan.
Bienvenue.
Vallahi Hüseyin.
Möğlüyorsun alıyorsun.
Vous faites le vache trois fois.
Ouais. Trois fois.
Après vous pouvez prendre.
Tu mets sur YouTube.
Ouais, c'est ça.
Ouais.
C'est ça.
Attends. Un meu de thé, deux meux de lait, trois meux de bière. Il ne vous reste plus de thé ni de lait.
Okey.
Du coup, vous êtes obligé de faire trois fois comme ça, bière.
Okey.
Grand verre comme ça.
Mö.
Ouais.
Mö.
Meu.
Mö.
Meu.
Mö.
Meu.
<laughs>
C'est
Ok.
Dayıcım Alzaz ineği.
comme ça, ça va détendre.
Bu abicim Alzaz ineği. Ben möğlemesinden bilirim.
Voilà.
Merci, hein.
Merci beaucoup. Au revoir. Teyze.
Teyze mö. Teyze. Bunun eti de kart olur. Bu kurbana kesilmez amına koyayım.
Ha.
<laughs> Vallahi. Yok mu?
Ya biramız keşke düzgün olsaydı ya.
Kolmar hayvan pazarımızı açtık ha?
Biramız diyorum keşke düzgün olsaydı.
Lan olmasın amına koyayım. Ne olur milletin kafasını güzel etmeye mi geldik? Teyzeye helal olsun.
Yavaş yavaş aman abim standımıza vuracaksın.
Ben buna ne kadar para harcadım sen biliyor musun?
<laughs> Köpek.
Köpek. Küçük inek seni. Bak geliyor. Dayıcım gel. Bir. Bira. Alkol.
Johnny Sins abimiz gidiyor. Oğlum ne oldu buna? Adam şu tiplere bak lan. Bier? No? <laughs> Monsieur? Bier? Madam için değmez mi? Teyzem için yapmaz mısın? Ne? <laughs> Madam? Gel vallahi senden damızlık inek olur. Gel. Niye? No? Niye lan? Gel gel teyzeme ikram edelim gel. Bastonla ölmüş amına koyayım. İki tane elinde bastonla, bardağıyla. Teyzem! Hacı dayıya söyle de ikram etsin sana ya. Kim ölemez mi? Ölün amına koyayım ölün. Nerede hareket orada bereket. Arpa suyu getirdik. Evet. Çıldırırsın ya. Anca it gezdirsinler amına koyayım ya tasmayla. Başka yaptıkları bir bok yok. Gel dayıcım gel. Sen böyle sana erzak yardımı bile yapacağım. Gel. Köpeğine mama bile alacağım. Diye. O kadar söyledik. Teyzem ruju çalmış çıkmış amına koyayım. <laughs> Valla. Fırdah tah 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 tah. Yas yas kle.
Diyorsun ki 50 senedir çobanım diyorsun.
Benimki beni tanıyorlar.
Gel. Bunlar kesin bira mira hiçbir şey içmezler abi. Bunlar kemik suyunu kaynat ver amına koyayım. <laughs> Ama yerimiz güzel ha.
Yerimiz güzel.
Mangal mı yaksak amına koyayım?
<laughs> Değil mi? Videoyu siktirelim.
Videoyu siktirelim amına. Biz iddiayı kazandık zaten her türlü. Düşüyor. Kafayı da havaalanı gibi kazımış amına koyayım. Yürü hele. Hacı abicim, teyzem için değmez mi? Gel gözlüğünün camını attırsınlar sana. Ömrümüzü yedin amına koyayım. Aa geliyor.
Aha bu kesin içer.
Monsieur, bière. Toi me une bière.
Oui.
Oui, ok. Ouais. Ici. Ici. Kurbanlık ineğimiz satışa çıkmıştır.
Sen Türk müsün?
She knows. She knows.
Allah'ını severim sen var ya.
Sen Türk müsün?
Türk'üm.
Okey, ben Sivaslı.
Baş tacısın. Bizden çıktı.
Babam Türk, annem Fransız.
Allah'ını seveyim senin. Bizden çıktı.
Ya ben Türkçe biliyorum az, çok az.
Az. Allah'ını seveyim. Abi bizden. Bu neden inek, inek bizden çıkıyor amına koyayım.
No, bir. No letter.
İçmiyor mu?
İçiyorum. No.
Veriyorum.
No.
İçmiyor.
No.
Okey.
Bir.
Okey. Bir tane alacak mısın benden? Bunu komple mi? No amına koyayım ben.
Aa, bana konuş. La, one go, la.
Okey. Bundan?
Yeah. No.
Wow. Bira da beğendim.
Kartonu da çek de.
No, mais du lait aussi, c'est quoi?
Evet. Dur.
Ma gueule. Fransız konuşuyorum.
Fransızca ben az konuşuyorum.
Fransız az yok, yok konuşuyorum.
Yok konuşuyorum. <laughs> Yok konuşuyorum aynen.
El ben.
Sen Sivaslısın ha?
Ben Sivaslı.
Okey.
Ben Mikail.
Mikail.
Anladım. Sen anladın.
El salla. Buradan arkadaş.
Sen anladın. Sen anladın.
Anladım. Mikail.
Mikail.
Sivaslı.
Sivaslı.
Anne Fransız, baba Türk.
Annem Fransız, babam Türk.
Okey, bendesin. Kaydettim.
Ah mais c'est pas du lait, c'est de la bière, wesh. Ah oui.
Mais oui, c'est de la bière.
Oh, vas-y, fais tourner, wesh.
Oo dayı.
Moi, je suis un culture, moi, comme vous.
Okey.
Je fais tourner, frère, comment ça?
Tamam Ferhat.
Moi, je fais... Attends. Je fais plusieurs me.
Bu sabaha kadar mı öyleyecek herhalde? <laughs> Dayı bizden.
Non, c'est gratuit. Mais il faut faire juste la vache.
Quoi la vache?
Bah, tu fais meu, genre.
Vas-y, me.
Mais trois fois, trois fois, il faut faire trois fois.
<laughs> Oui, me, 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 me.
Mais il faut bien faire. Non, il faut bien faire, tu vois, il faut sentir.
No.
Vas-y.
Me, me, me.
Mais.
Me, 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 me.
Gel.
Tiens, tiens, prends, prends. Mais c'est un peu chaud, il faut juste attendre.
Que le week-end.
Ouais. Il faut juste attendre comme tu.
Merci, t'inquiète, y a pas de souci.
Voilà.
Mö.
Me.
<laughs> Allez, ciao.
Madamlar, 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 madam.
<laughs> Niye bağırıyorsun bana?
Güzel duruyor mu lan?
Güzel duruyor.
Vallahi.
Fotojenik bir insansın.
Siktir amına.
Vallahi bak.
Gaz verme amına koyayım.
C'est gratuit, c'est gratuit.
Dayıcım.
Je fasse ça tout de suite.
Ouais, vers le caméra, ouais.
Mö.
Approchez un peu.
İki.
C'est ça?
Voilà, là.
C'est bon là?
Ouais.
Ve 1, 2, 3 kere.
Encore deux fois, et puis c'est bon.
Trois fois.
Ve
Ouais, trois fois, en total. Encore une fois. Ok, c'est bon. <laughs>
Evet arkadaşlar, ben iddiayı kazandığımı düşünüyorum. Üstüme düşeni yaptım. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.